Bir düzenleme geldi sevgili izleyenler. Ee, alkol satışları belli bir saate kadar sınırlandırılmış. Şöyle söyleyelim, saat yirmi ikiden sonra alkol satışlarına, yanlış hatırlamıyorsam geçen yıl ya da bir önceki sene bilmiyorum, bir sınırlanma, yirmi ikiden sonra alkol satışı yasaklanmıştı. Ama biraz esneklik de vardı sanki, e, ya da dikkatimi çektiği e, oranda söyleyebilirim. Şimdi yeni bir düzenleme. Bakın üç yüz yirmi bin liraya kadar bu satışı gerçekleştirirse e, bayi, bu ürünleri satan yer, e, üç yüz yirmi bin liraya kadar bir yaptırımla da karşılaşabilir.
Gıda, tarım ve orman alanında bazı düzenlemeler yapılması hakkında kanun teklifinin kabul edilen maddelerine göre alkollü içkileri otomatik satış makinalarıyla satan, oyun makinaları veya farklı yöntemlerle oyun ve bahse konu edenlerle basın yayın yoluyla tüketicilere satan, postayla satışını yapanlara yirmi binden yüz bin liraya kadar idari para cezası verilecek. Saat yirmi iki ile sıfır altı arasında alkollü içki satışı yasağına aykırı hareket edenlere altmış beş binden üç yüz yirmi bin liraya kadar idari para cezası uygulanacak. Alkollü içkileri on sekiz yaşını doldurmamış bireylere satan veya sunanlarla yirmi iki ile sıfır altı saatlerinde perakende olarak satanların bu fiilin işlenmesinden sonra beş yıl içinde üçüncü defa söz konusu yasağı ihlal etmeleri halinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nca tüm perakende alkollü içki ve açık alkollü içki satış belgeleri iptal edilecek. Bu kişilere iki yıl süreyle söz konusu belgenin yenisi verilmeyecek.